Merhaba arkadaşlar. Bugün ee, sonunda bir devre buldum ve yaptım. Şimdi böyle bayağı karmaşık. Şimdi bire basıyorum. Bakın ampul çok yani çok az yanıyor. Hemen şöyle kapattım. ikiye basıyorum. Ampul çok yani daha çok parlaklık veriyor. Sebebi şuradaki tetikleme gibi olan piller. Bir tanesi az, bir tanesi çok. O yüzden direkt tetikleme gibi bir şey veriyor ve ampulün daha çok yanmasını sağlıyor. Buradan pil veriyor, enerji veriyor ve bu burası da burada enerji verdiği için ampulümüz daha çok yanıyor. Ama burada hiç öyle olmadığı için burada çok yani çok az yanıyor. Bazen şu olabiliyor. Patlayabiliyor. Yani bunun arasına motor ekleseydim motor durdurum da yapmaya çalışırdı. Motoru büyük ihtimal yakardım. O yüzden bunu şey yapmaya.